Bol çiçekli günlerden merhabalar sevgili çiçek sever takipçilerim. Bugün evlerinize aşkın gözyaşı çiçeğiyle geldim. Evet, aşkın gözyaşı çiçeği doğada yetişen en güzel ve alımlı çiçeklerden biri olarak karşımıza çıkar. Yetişmek için herhangi bir koşula ve ortama ihtiyaç duymayan nadide çiçekler arasında yerini alır. Evet, aşkın gözyaşı çiçeği hem iç hem de dış mekanlarda kolaylıkla yetiştirilebilen bir bitkidir. Fakat dış ortamda çok daha hızlı büyüdüğü bilinir. Evet arkadaşlar, aşkın gözyaşı çiçeğinin ana vatanı Madagaskar'dır. İngilizler aşkın gözyaşı çiçeğine milyonların anası adını verirler. Aşkın gözyaşı çiçeği sukulent tipi bir bitki olma özelliği taşır. Tüm sukulent bitkileri gibi bu bitkinin de yaprakları etli bir yapıdadır. Bakımı son derece kolay olan aşkın gözyaşı çiçeği yayılımcı bir türe sahiptir. Tabiri caizse çok da arsız bir bitkidir. Herhangi bir toprak türü ayırt etmez ve fazla da su istemez. Yani bu gördüğünüz tohumlar nereye dökülürse dökülsün her yerde kolaylıkla yetişebilen bir bitkidir. Gördüğünüz gibi dibinden de yayılımcı bir şekilde çoğalıyor. Dediğimiz gibi arsız bir bitki. Sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, aşkın gözyaşı çiçeği ne kadar iyi bakım görürse yaprak kenarlarında oluşan minik bitkilerin sayısı da o ölçüde artış gösterir. Bu bitkinin kolaylıkla gelişim gösterebilmesi için suyu bünyesinde tutmayan toprak tercih edilir. En iyi gelişimini ise kaktüs toprağında göstermektedir. Dilerseniz toprağınızın içerisine kum, vermikül, turbo yosunu, perlit ve Hindistan cevizi kabuğunu eşit miktarlarda karıştırarak drenajlı bir toprak hazırlayabilirsiniz. Bitkinin yetiştirilmekte olduğu toprağın 2 yılda bir de değiştirilmesi gerekir arkadaşlar. Ne kadar iyi bir bakım yaparsanız da böyle size güzel bir şekilde çiçek açar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim aşkın gözyaşları çiçeğim de bana en güzel haliyle çiçeğini verdi arkadaşlar. Aşkın gözyaşı çiçeği tohum özelliğini yitirmiş olan bir bitkidir arkadaşlar. Çoğaltırken dediğimiz gibi yapraklarından kolaylıkla o yapraklarının kenarındaki dökülen tohumlardan çoğaltabilirsiniz. Az sonra sizleri toplayıp onları göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim çiçeğim boylu boyunca büyümeye devam ediyor ve çiçeklerini de açtı. Çok da görsel bir şölen arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor bu çiçek. Çok azgın ama çiçek açınca da ben buradayım diyor bana.
Aşkın gözyaşı çiçeği kuraklığa karşı dayanıklı bir yapıdadır. Fakat düzenli sulamayla birlikte çok daha sağlıklı bir gelişim gösterir. Bu sebeple çiçeğin toprağı kurudukça sulama yapmak doğru olacaktır arkadaşlar. Sulama yapılırken de yaprakların üstünden sulama yapılmamasına özen gösterilmelidir ve toprağı her yerine gelebilecek şekilde sulamamız lazımdır. Evet arkadaşlar, çok su da arkadaşlar çiçeğimizin köklerinin kurumasına neden olur. O yüzden kontrollü bir şekilde toprağı kuruduktan kuruduğa sulamamız önemlidir bu çiçek için. Aşkın gözyaşı çiçeği her türlü ortam ve toprakta yetiştirilebilen bir çiçek arkadaşlar. Evet, aşkın gözyaşı çiçeğinin taşımakta olduğu bu adın verilmesinin nedeni yapraklarının kenarlarında küçük küçük fidelerle dolu olmasıdır. Yapraklarının kenarlarında bulunan bu fidecikler toprağa düştüklerinde yeni bir bitki oluştururlar. Son derece ilgi çekici bir bitki olan aşkın gözyaşı çiçeğinin latincesi de Kalanchoe olarak bilinmektedir. Gördüğünüz gibi yapraklarının kenarındaki tohumlar arkadaşlar nereye düşerse düşsün onlar gelişir ve yeni bir fide haline gelirler. Gördüğünüz gibi milyonlarca var arkadaşlar. Ben sadece düşenleri topladım. Hani çiçeğimize elledikçe bile dökülüyor bunlar. Aşkın gözyaşı çiçeğine bir kür hazırlayacağız arkadaşlar. Kuru mayamız var. Bu bir kaşık kuru mayamızı, normal ekşi maya arkadaşlar bu. Ekmek poğaça yaptığımız maya. Bir kaşık karıştırıyoruz hemen suyumuza. Bu şekilde iyice karışmasını sağlıyoruz. Ve arkadaşlar 1 saat kadar da dinlendireceğiz bu karışımı. Çünkü maya suda iyice erimesi lazım. Bu şekilde 1 saat bekleyelim. Evet, 1 saatin sonunda arkadaşlar maya suyla iyice karıştı ve tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bu çiçeğimize mayalı suyumuzu ikram edeceğiz arkadaşlar. Mayalı su hem çiçek açmasını kolaylaştırıyor hem de bitkimizin gelişmesini hızlandırıyor. Hani bu gerekli mi derseniz, hani çok da gerekli değil ama çiçeğiniz çiçek açsın istiyorsanız aşkın gözyaşları çiçeğiniz veya herhangi bir çiçeğiniz, bu suyu bütün çiçeklerinize tabii ki de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde yapraklarına değdirmeden kök kısmına dökeceğiz arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde kontrollü bir şekilde sulama yapacağız. Dediğimiz gibi yapraklarına değdirmeyeceğiz sulama yaparken.
Bu şekilde çiçeğiniz size güzel güzel çiçekler açacak. Gördüğünüz gibi yani tohumlar döküldüğü her yere benim her saksımın dibinde aşkın gözyaşı fidesini bulabilirsiniz arkadaşlar. O kadar azgın, çabuk tutan bir bitki. Evet, bu şekilde kontrollü bir şekilde suyunu da vermiş olduk arkadaşlar. Aşkın gözyaşı çiçeğinin dünya genelinde 150'den fazla türü bulunmaktadır. Aşkın gözyaşı çiçeğinin çiçek açan ve açmayan olmak üzere iki türü mevcuttur. Bu bitkinin en ender bulunan ve ilgi çekici niteliğe sahip olan türü de gri mavi renk tonunda sahip çiçekleri olan türüdür arkadaşlar. Ben de şu an kırmızı olanı var. İlkbahar, kış ve yaz mevsiminde de çiçek açan türleri de mevcuttur. Şu an kış olmasına rağmen benim bitkim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çiçek açtı. Evet arkadaşlar, bugün size aşkın gözyaşı çiçeğini anlatmaya çalıştım. Bir de beraberce kür hazırladık. Yeri de burası arkadaşlar, benim kuytu, balkonumun kuytu bir köşesi burası. Kaktüslerimin bulunduğu bir ortam. Burada kolaylıkla da yetişiyor kaktüslerim. Çoğunu zaten kış uykusuna yatırdık kaktüslerimizin. Yatırmadığımız kısmı da burada bekliyor. Ve ilkbahara kadar da kuytu bir köşede beklemeye devam edecek arkadaşlar. Evet. Bugünlük de aşkın gözyaşı çiçeğiyle geldim. Yeni videolarımızda, yeni bol çiçekli günlerde tekrar tekrar görüşürüz arkadaşlar. Tabii ki de kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı da beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün çiçeklerden, yeni kürlerden, verdiğimiz işe yarayan kürlerden, yaramayanları da söyleriz arkadaşlar. Hani hiç sıkıntı değil. Görüşürüz arkadaşlar. Bol çiçekli günlerden. Hoşçakalın.